Yani yemeğin...
Olmaz olmaz.
Ben ne demiştim?
Aa!
Aa, dur dur dur, al onu, al onu, al onu.
Ben ne demiştim? Bilemiyorum.
Aa!
Ya biri yardım etsin, olmaz, kapatın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur dur dur.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Şimdi ben demiştim ki buna
Başka bir şeye koyalım onu.
Boşaltalım.
evet boşaltmamız lazım ama hijyen açısından uygun değil.
Boşaltın ona, tamam. Tamam, pişti o, pişti, tamam.
Çünkü kırıklar olabilir tadımda.
Ah yazık. Uf, bugün de aksilik üstüne aksilik.
Evet.
Benim yemeğim ocakta seramik ortadan bölündü. Açıkçası Deniz Hanım da bunu söylemişti ama ben o anda kendimi kaybettiğim için duymadım bile.
Ne demiştik? Bırak. Çekil. Ne demiştik?
Tamam, oldu zaten ya. Olmuş o.
Bir kere bu tarz tavalar direkt ateşe konmaz.
Aybike, giriyorum 2 dakika.
Bir dakika, hayır hayır, girmemi gerektirecek bir şey yok.
Ama hiçbir şekilde dinlemedi. Ne annesi dinledi, ne Aybike dinledi. Bizim işimiz sadece uyarmak.
Az evvel diyecektim o fırın kabı yani o bir de yüksek ateşte der düşünürken gitti.